Marketçilik yapmışsın gençliğimizde.
Çok güzel bir şey.
Öyle mi? Nerenin fasulyesi?
Tamam, sağ olun. Teşekkürler.
Tamam. Hadi hayırlı işler.
Allah bereket versin.
Allah'a emanet olun. Hadi abi. Evet. Emekliyiz.
Evet.
Nereden? Bağkur.
Yakışıklıydı.
Kaç senesi o zaman?
2008 mi 2007 mi Sayın Genel Başkanım?
Hayırlı Ramazanlar.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Biz aziz Türk milleti, Kürdüyle, Türkmeniyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle, Boşnağıyla bir olsun, beraber olsun, güçlü olsun istiyoruz. Birlik diyenlerin yanındayız, ayrılık diyenlerin karşısındayız. Bu vatana sahip çıkanların yanındayız, bu vatanı bölmeye çalışanların karşısındayız. Biz 40 yıldır terörle mücadelede terörün mücadeleyle bitirileceğini, müzakereyle terörün bitirilemeyeceğini, mücadelenin de terörün tüm unsurlarına karşı yapılması gerektiğini söyleye geldik. Bunlar rahmetli şehidimizin, Muhsin başkanlarımızın sözüydü, onun yoluydu. Biz de aynen o yolu takip ediyoruz. Bakın biz uyanık olalım diyoruz, dikkatli olalım diyoruz. Geçmişte aynı deliklerden ısırıldığımız yılanlara tekrar ısırılmayalım diyoruz. <coughs> Bakın, terörist başının çağrısı okundu. Suriye'deki PKK ne dedi? Çağrı bizi kapsamıyor dedi. Kandil'deki kongreyi toplarız, terörist başı da çıksın gelsin dedi. Yani işi yokuşa sürüyorlar. Olmazı istiyorlar. Çünkü bunların kendi iradeleri yok. Bunlar kukla. Arkada bunları oynatan kuklacılar var. Amerika'sı var, İsrail'i var. Hür bir şekilde kendi vatanlarında özgürce Ramazanlarını yaşasınlar, namazlarını kılsınlar, oruçlarını tutsunlar ve ben Türk'üm, ben Müslümanım diye haykırsınlar inşallah. Bakın, Batı Trakya'daydık pazartesi günü. Kapısına Türk kelimesi yazdırmıyor. Türkçe tabela yazdırmıyor. Türk okullarını kapatıyor. Bir bir oradaki Türk azınlığı yok etmeye çalışıyor. Onun için ülkemizin, devletimizin, bağımsızlığımızın kıymetini bileceğiz.